Kıymetli izleyicilerimiz, Avrupa'nın pek çok noktasında koronavirüsle ilgili olarak maalesef hiç de iç açıcı bir durum yok. Pek çok ülke kısıtlamalara gidiyor. Hollanda bildiğiniz üzere dört haftalığına kapandı. İsviçre'de seyahat yasakları getirildi. Pek çok yerde maalesef artık iş çığırından çıkmış vaziyette, yasak üstüne yasak geliyor. Koronavirüs nedeniyle yasak getiren ülkelerden bir tanesi de İsveç oldu. İsveç'te değerli izleyicilerimiz özellikle restoranlarla ilgili olarak yeni kısıtlamalar söz konusu. Müşterilerin ayakta durması yasaklandı. Barlarda ayakta durmaları yasak. Restoran çalışanları müşterilerinin masada oturmasını isteyecek. Servis masaları yapılırken masalar arası bir metre mesafe olacak. Özel toplantılar için en fazla elli kişinin yan yana gelmesine izin verilecek. yüz kişiyi aşan etkinlik, düğün ve konserlerde aşı sertifikası istenecek. Değerli izleyicilerimiz, yurt dışından İsveç'e gelecek olan İsveç vatandaşı ve oturumu olmayanlardan aşı sertifikası yoksa P C R negatif testi istenecek. Şimdi bakın değerli izleyicilerimiz, gerek İsveç gerekse diğer ülkelerde, Avrupa'nın diğer ülkelerinde şöyle bir tablo var. Kapanma modası başladı. Aç kapa, aç kapa modası başladı. Hazır yeni yılda geliyor. Yeni yıl nedeniyle tatili vesaireyi biz bunları hazır yakalamışız. Bir eve tıkalım bunları. Bu insanlar gitmesinler, gelmesinler, görüşmesinler. Kararları alınmış durumda. Ben buna ne diyorum? Beni takip edenler bilir. Aç kapa oyunu. Aç kapa, aç kapa, aç kapa. Geçen yıl bu dönemde yine aynı yasaklar vardı arkadaşlar. Vaka sayılarına bakıyorum Avrupa genelinde. Geçen yılla şu anki vaka sayıları neredeyse birbirine çok yakın. Hayatını kaybeden insanların sayısına bakıyoruz, birbirine yakın. Yoğun bakımda yatan insanların sayısına bakıyoruz, birbirine yakın. O zaman şu soruyu soruyoruz. Diyoruz ki alınan bu tedbirler, bugüne kadar almış olduğunuz bu tedbirlerin başarılı olduğunu söyleyebilir miyiz? Madem arkadaşlar başarılı olacağını geçmişte de aynı şeyi söylediniz. Bu hastanelerde, yoğun bakımlarda ya da evlerinde bu koronayı bir şekilde atlatmaya çalışan insanlar nereden geldi? Profesör Doktor Uğur Şahin'in açıklamalarını ben size aktarmıştım biliyorsunuz. Ne demişti o Sayın Uğur Şahin ve Özlem Türeci eşi? Demişlerdi ki bu sıvılar sayesinde insanlar daha hafif atlatacak, insanlar hastanelere daha az gidecek, yoğun bakımlar dolmayacak gibi bir ifade kullanmıştı. Şimdi o zaman ben de şu soruyu soruyorum. Bu yoğun bakımlarda yatanlar uzaylı mı? Bu virüse yakalananlar nereden geldi? Topraktan falan mı çıktı, yetişti bunlar? Bir ağaç gibi, bir fidan gibi mi? Kim bunlar?
Şimdi Avrupa'da ne konuşuluyor arkadaşlar? Üçüncü doz mutlaka olmak zorunda. Evet arkadaşlar, doktorunuza danışın. Doktorunuz ne diyorsa onu yapın. Benim fikrim bu. Doktorunuza göre hareket edin. Çünkü kendi sağlığınızla ilgili kararı siz doktorunuza danıştıktan sonra elbette doğrusunu vereceksiniz. Bu başka bir şey. Benim konuştuğum bugüne kadar bu krizin nasıl yönetildiğiyle ilgili. Şimdi üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz doz. Gidiyoruz arkadaşlar. Her altı ayda bir Avrupa Birliği bir karar aldı şu anda. üç dozunuz yoksa aşı sertifikanız iptal edilecek. İkinci doz olduktan dokuz ay sonraya kadar bu üçüncü dozu vurmak zorundasınız. bir Şubat itibariyle Avrupa'nın tamamında geçerli. Tamam, güzel. Şimdi Profesör Doktor Uğur Şahin de şunu söylüyor. Yeni bir sıvı üzerinde çalışıyoruz. Omikron mutantıyla ilgili olarak yeni bir sıvı gerekiyor dedi. Tamam, o da güzel. Peki, güzel güzel çalışıyorlar. Bak bilim adamlarımız çalışıyor. Siyasetçilerimiz aç kapa oyunu oynuyor. Sorun yok, herkes eğleniyor, takılıyor herkes kafasına göre. Birileri parasını kazanıyor, birileri test satıyor, birileri sıvı satıyor. Herkes yolunda. Güzel. Peki ben de sıradan bir vatandaş olarak soruyorum. Diyorum ki nereye kadar, ne zamana kadar? Bu işin bir son durağı var mı? Şimdi bir otobüse binmişiz arkadaşlar. Otobüsü Uğur Şahin kullanıyor. Gidiyoruz. Muavin Özlem Türeci, arkada siyasetçiler var. En arkada da biz motorun üstünde gariban halk oturuyoruz. Motor sesi falan. Gidiyoruz öyle işte. E tamam da mübarek nereye kadar gidiyoruz? Bu yolculuk ne zamana kadar sürecek? Hani bir laf var ya kardeşim, hadi yani işimiz var gücümüz var yani. Hayatımızdan ne zaman çıkacak ve bizim hayatımız ne zaman normale dönecek diye soruyorum. E sıvıları bulduk bu işten kurtuluyoruz dediniz. E testleri bulduk bilmem ne oluyor dediniz. E bilim insanları çıktı yenilerini bulduk dediler. E onlara da tamam, onlara da tamam, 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 tamam. E tamam da nereye kadar, ne zamana kadar? Yani birinin çıkıp vatandaşa evet biz bu işle ilgili bitiş noktasını şurası görüyoruz. E kardeşim sabah uyanıyoruz yeni bir sıvıdan bahsediyorsunuz. Akşam yatıyoruz başka bir haptan bahsediyorsunuz. Ne yapacağımızı şaşırdık. E şimdi bakın ne aç kapa, restoranı kapattım. Bilmem neye şunlar girer bunlar giremez. Buna korona yardımı var, buna korona yardımı yok. Nereye kadar kardeşim? Nereye kadar gülünecek bir halimiz var ya. Vallahi insanların böyle bir hali var arkadaşlar. Ya soruyoruz diyoruz ki kardeşim bir şey söyleyin bu insanlara ya. Tek söylenen ne biliyor musunuz? Bak. Maske, mesafe, günlük vaka sayısı, hayatını kaybeden insan sayısı, insidans değeri, yoğun bakımda yatan hasta sayısı, yeni sıvılar bulundu, yeni haplar bulundu. Başka bir şey yok arkadaşlar. Sabah kalkıyoruz, selamun aleyküm diyoruz arkadaşlar. Ortaya şöyle bir tablo çıkıyor. Ha, yeni bir sıvı bulunmuş. Ya kardeşim bir kişi de çıkıp desin ki ya şu tarihte bitecek, şu zamana kadar gidecek.
Cevap, cevap yok. Ben açıklayacağım arkadaşlar size ne zaman biteceğini. Ne zaman bitecek biliyor musunuz? Bakın buraya yazalım. Yazılı kalsın. Söz uçar, yazı kalır. Yazalım şuraya. Buyurun arkadaşlar. Ne zaman bitiyormuş korona? Mezarda bitecek. Öyle yazıyor. İşte bitiş tarihi bu arkadaşlar. Arkadaşlar bu tarihte artık sıvı olmayacak. Bu tarihte maske olmayacak. Bu tarihte test olmayacak. Sertifika olmayacak. Uçuş yasağı olmayacak. Olmayacak, olmayacak. Hayırlı uğurlu olsun. Hepimiz bekliyoruz arkadaşlar bu tarihin bir an önce gelmesini. Buyurun. İşte bu tarihte bitecek. Bu nedir arkadaş ya? Kaç doz daha yaptıracağız anlamadım ki. on, on beş, yirmi bir şey söyleyin ya. Her sabah uyandığımızda basalım bu dozları, rahatlayın. Siz de rahatlayın. Sıvıları satın, parayı da kazanın. Herkes rahatlasın kardeşim ya. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar ya? Dalga geçiyorlar. Özellikle bu siyasetçilerin yaptıkları tamamen dalga. Sizden rica ediyorum değerli izleyicilerimiz, bu konuyla ilgili görüşlerinizi siz de videomuzun altındaki yorum bölümüne yazarak bizlere iletin. Bunun yanı sıra gündeme getirilmesini istediğiniz konular varsa lütfen yine bunları videomuzun altındaki yorum bölümüne yazın. Değerli izleyicilerimiz, sizden tek bir ricam var. Lütfen videolarımızı beğenerek kanalımıza mutlak surette abone olmanız. Bunun yanı sıra gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.